Vallahi işte geçen hafta Cuma günü ne konuştuk? Millet İttifakı'nda İYİ Parti'nin ayrılışını konuşmuştuk.
Evet. Hı hı. Kısa süreli bir ayrılış oldu.
Evet,
Gün Medya Yönetim Kurulu Başkanı Güngör Atak, altılı masada yer alan İYİ Parti'nin ani çıkışının kendi seçmenini de sıkıntıya soktuğunu ifade etti.
Hı hı.
4 günlük bir sıkıntı dönemi vardı. Onu hep birlikte görmüş olduk.
Hı hı.
Tabii bizim o günkü yaptığımız açıklamalardan çok sert olduğunu söyleyenler de oldu ama bir gerçeği görmüş olduk. İYİ Parti'nin öyle bir çıkışı muhalefet seçmeninde çok büyük bir sıkıntı yarattı. Hatta kendi üyelerinde çok ciddi sıkıntı yarattı.
Hı hı.
Tabii kendi kendine şey yapmış oldu, sıkıntıya sokmuş oldu ama sonraki süreçte toparladı ama ne kadar toparlar, nasıl olur bundan sonraki süreçte göreceğiz.
Hı hı.
Bu arada mesela bu süreç bana şeyi hatırlattı. Yani diğer muhalefetteki kalan partilerin aday çıkarıp çıkarmayacağı.
Evet.
Seçimlerde HDP'nin de aday çıkarmayacağını düşündüğünü anlatan Atak, HDP'nin gelin konuşalım dediğini hatırlattı.
Mesela bana göre HDP'nin de bu tepkiden dolayı belki aday çıkartmayacağı söz konusu ki işte Kemal Kılıçdaroğlu'na buyursun partimizde konuşalım dediler.
Hı hı.
Yine ben mesela Muharrem İnce'den bir hamle bekliyorum. En azından o diyordu ki hani bir insan oğlu bunu yapamaz.
Hı hı.
Bana Cumhurbaşkanı adaylığı göster diyordu. Ben Muharrem İnce'den öyle bir şey bekliyorum. İşte ahtı vefaysa ben de gösteriyorum deyip aday olmayacağı konusunda ben de öyle bir şey bekliyorum yani gerçekten.
Hı hı. Muharrem İnce'den.
Tabii Muharrem İnce'den, Memleket Partisi'nden. Ben aday olursa da Memleket Partisi diye bir parti kalmaz. Onu da söyleyeyim.
Hı hı.
Atak, seçim sürecini de belli olduğu dile getirerek artık seçime odaklanılmaması ve depremin yaralarının sarılması gerektiğini vurguladı.
Mayıs'ta.
Mayıs'ta seçim olacak.
Evet, kararname imzaladı.
Tabii kararname imzaladı. 14 Mayıs'ta seçim olacak. O zaman şimdi belli olacak neyin ne olduğu. En azından mesela şeyi söyledi.
Evet.
O da aslında benim için önemliydi. Cumhurbaşkanı seçimi gündemini bitirmemiz lazım.
Hı hı.
Öyle veya böyle kaybetse de kazansa da bu seçim sürecinin bitirilmesi gerektiğini söyledi.
Evet.
En azından bu deprem yaralarının sarılması için. Bu önemli.
Hı hı.
Bunu da söylemiş olalım. Yani en azından bir şekilde bundan sonra depremzedeler. Yani seçim de olsa devlet orada olmalı mutlaka.
Hı hı.
Sadece seçime
Hı hı.
odaklanılmamalı.
Evet.
Onu da söylemiş olayım burada.